Hoş geldiniz.
Ee, Bugün akılcı antibiyotik kullanımı ile ilgili bilgi vereceğiz eczacı teknikeri arkadaşlarımıza. Ee, özellikle antibiyotik kullanımı küresel bir, e, antibiyotik direnci küresel bir sorun. Nasıl ki gelecek nesle su kaynaklarımız tükenmesin diye dikkatli bir şekilde kullanıyorsak, aynı şekilde antibiyotikleri de çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Antibiyotiğe dirençli bakteriler geliştikçe ilerleyen zamanlarda gerekli antibiyotikler üretilemeyecek e, ve buna bağlı olarak da hastalarımızın, özellikle immün, immünsüprese hastalarımızın e, tedavisinde, yatış süresinde, mortalite ve morbidite, e, morbiditesinde ciddi sıkıntılar yaşanabilir. Bu yüzden özellikle dikkat edilmesi gereken bir konu. Hastalarımızın e, bilinçsiz kullanımı çok fazla. Bu yüzden e, özellikle eczacı teknikeri ve eczacı arkadaşlarımıza e, çok çok büyük görev düşüyor. Bizim için çok önemlisiniz. O yüzden e, eğitimimiz önemli yani.
Ee, biz burada eğitimlerimizi teknisyenlerimizle beraber yapmak istedik. Çünkü hepimiz biriz, beraberiz. Ee, biz eczacılar kadar teknisyenlerimizin de eğitimi çok önemli. Antibiyotik de bu bölgede çok kullanılıyor ve yanlış kullanımları var. Bu konuda hem kendimizi hem e, teknisyenlerimizi eğitim e, e, eğitim için burada toplandık. Ne kadar bilinçlenirsek, halkımıza ne kadar çok ulaşabilirsek bizim için o kadar iyi. O yüzden bu eğitimi düzenledik. İnşallah hepimize faydalı olur.
İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün biz teknisyenlere verdiği bu eğitim bizim için çok çok önemli. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vermek için, daha faydalı olmak için bu tür eğitimler eczane teknisyenlerimizin çok büyük fayda görecekler.
Akılcı ilaç kullanımı nedir diye bakacak olursak, kişilerin hastalığına ve bireysel özelliklerine göre, bireysel özellik derken burada hastanın yaşı, cinsiyeti, gebelik, alerjik bir durumlarını kastediyorum. Uygun ilacı, uygun sürede, uygun dozda, en düşük maliyetle kolayca sağlayabilmek olarak tanımlayabiliriz. Akılcı olmayan ilaç kullanımları ise hastaların ilaçların kullanımında özensiz davranması, özellikle bizim verdiğimiz, yazdığımız sürelere uymamaları, daha kısa sürede iyileştiklerini düşünüp antibiyotiklerini bırakmaları, ilaçların gereksiz ve aşırı kullanımı, gerekmediği halde çoklu ilaç kullanımı, ilaçların su yerine başka ilaçlar, içeceklerle birlikte alınması, süresi geçmiş ilaçların kullanımı, hekim dışında uygunsuz reçetelerin kullanımı, uygunsuz vitamin kullanımı, ilaç ilaç etkileşimleri, besin ilaç etkileşimleri ve bugün en çok üzerinde duracağımız gereksiz antibiyotik kullanımı. Akılcı olmayan ilaç kullanımı sonucunda hastaların tedaviye uyumları azalıyor, nazokomiyal enfeksiyonların görülme olasılığı artıyor, e, hastalıkların tekrarlama ve uzama riski oluşuyor ve tedavi maliyetleri de artmış oluyor.
Ancak hastalarımız genellikle e, üst solunum yolunda viral enfeksiyonlara da ısrarcı bir şekilde antibiyotik kullanmak istiyorlar. Antibiyotiklerin sadece bakteriler üzerinde etkili olduğunu onlara da vurgulamamız gerekiyor. Antibiyotikler hastaların e, ilaçlarla düzelmesine, yaşam kalite ve süresinin artırılmasına, hastalığa bağlı gelişen istenmeyen durumların önlenmesine, hastalığın şiddet ve süresinin kısaltılması amacından önemli.
Ben öğrendim.